Günaydın, kolay gelsin.
Günaydın, sağ ol. Ah, geçmiş olsun çiçekleri. Bunlar evin içinde hep ölür gider. Sever misin çiçek?
Uzaktan. Senin en sevdiğin hangisi?
İstanbul Kardeleni. Yani İstanbul'da neredeyse yok gibidir. Nesli tükendi diyorlar. Bir kere görmüştüm, bir daha görür müyüm hiç bilmiyorum. Hatta benim kaybettiğim bir kolyem vardı ya. İşte onda İstanbul Kardeleni figürü vardı.
İstanbul Kardeleni güzeldir.
Evet.
Az bulunur, saklıdır. Bazı güzellikler öyledir. Az su az ışıkla olduğu yeri güzelleştirir. Çoğu bakar göremez, geçer gider. Kimisi de bakar, kalır gidemez.
Sen anlıyorsun ama çiçeklerden.
Bir denyo sayesinde zorla öğrenmiştir. Senin meslek bu mu?
Ha, <laughs> yok, ben işletme okudum. Resim yapmak gibi heveslerim de var ama işte şu son sıralar hepsi kursağımda kaldı. Ah, sağ ol.
Abla. Hadi hastaneye kontrole gidiyoruz.
Tamam, geldim.
Biz Umut 7-8 gibi döneriz. Ya bu arada ne olur sağlıksız şeyler yeme lütfen.
Hemen her rızkınız çok sağlıklı yenge. Yani yanlışlıkla böyle çamaşır suyunuzu falan içsem yemin ediyorum ömrüm uzar.
Hı hı, hadi hadi.